İnterstisyel akciğer hastalıkları, göğüs hastalıkları için de böyle çok karmaşık bir konudur. Bizim kongrelerimizde interstisyel akciğer hastalığı ile ilgili oturumlar böyle oturacak yer bulamayacak kadar dolar ve herkes şey değil, bu sefer anlayacağım. <laughs> Genelde de çıkarken bu sefer de olmadı diye. Ama birçok benim anlatımımdan sonra güzel geri dönüşler aldım. Hani interstisyel akciğer hastalığını ilk defa anlamaya yaklaştım diye. Zaten bu bir süreç. Hep konuştuğumuz şey de vaka gördükçe aslında öğreniliyor. 2000 yılın 2003'te yurt dışında Londra'da ben böyle bir merkeze gittim. Aslında yani sonuçta hani sohbete de meraklı olduğunuz için geldiğinizi düşündüm. Soruda söylenmediği için bu belki sizin ilerideki kariyer planınız için de güzel bir örnek olabilir diye düşündüm. Doçentlik öncesi yurt dışında bir deneyim dosyada şık durur diye o sınav için düşünmeye başladım. Yurt dışında nerede bir deneyim kazanayım? 2003, o zaman bile interstisyel akciğer hastalıkları için çok nadir rastlanan, işte herkesin bilmediği, Türkiye'de bir kişi, iki kişi var yok ilgilendiğini bildiğimiz, onlara da böyle uzaylı muamelesi yapılıyor. Yani herkes kanserle, uykuyla ilgilenirken <laughs> interstisyel akciğer hastalığıyla bu kadar az hastalıkla kim ilgilenir diye. Nereye gideceğimi araştırırken İngiltere olması kardeşim Londra'da, onun desteği olur diye düşündüm ve orada Royal Brompton Hospital diye interstisyel akciğer hastalığı bölümü olan bir yer var. Oraya gitmek istedim çünkü şöyle düşündüm: astım, KOAH, uyku, kanser, işte verem, hani onun hepsinin bilgisine burada ulaşabilirim. Çalışma grupları var, hocalar var, onlardan rehberlik alabilirim ama interstisyel akciğer hastalığını bilmiyorum ve bilmediğim konuda bir deneyim kazanırsam hastalarıma daha katkım olur. Aslında bu gerçekten içtenlikle böyle bir arka planda hinlik düşünmeden verdiğim bir karardı. Şöyle bir katkısı oldu. Döndükten sonra ben Türkiye'deki birkaç isimden biri oldum. Hani az ilgilenilen bir alanda gideyim de gelince aranan kişi olayım diye hiç düşünmemiştim ama böyle bir katkısı oldu gerçekten. Fakat gidiş hikayem şöyle çok ilginç. Royal Brompton'a yazdım. Dedim öyle böyle ben Pamukkale Üniversitesi'nde yardımcı doçentim.
İlgi duyduğum bir alan, öğrenmek istiyorum, gelebilir miyim? Tabii gelirsiniz dediler. Imperial College'la beraber işte onların hastanesiyiz biz. İşte 20 bin pound verirsiniz, maaş beklemezsiniz. Ayrıca konaklamanız falan hepsi sizden. <laughs> Nasıl yani hani bu koşullarda üzgünüm dedim yani gelemem. Sonra hakikaten gelemem dedim yani bu koşullarda gelemem. Zaten hani akademik hayatın da çok başındasın. Bir birikimin yok olsa hani seve seve vereceksin ama ondan çok kısa bir süre sonra Anneler Günü denk geldi. O zamana kadar hiç kardeşimi ziyarete de gitmemiştim. Kızım 4 yaşında, işte Anneler Günü Türk Hava Yolları çocuğuyla uçan annelere işte çocuğu %50 indirimli uçak bileti kampanyası. Ben kardeşime dedim, aa bak geliriz oraları görürüz Özge ile beraber böyle bir kampanya. Tamam gelin dedi ve ben çıkmadan birkaç saat önce aklıma geldiği için Royal Brompton Hastanesi'nde yazıştım. Sekretere şöyle yazdım. Ben Anneler <laughs> Günü için Londra'ya geliyorum. İşte yani hani tamam olmadı, kısmet değilmiş fakat gelip oraları görmek, nasıl bir merkez olduğunu görmek, görebileceğim, tanışabileceğim insanlarla tanışmak isterim. Hani böyle bir şey, şehir gezisi içinde bir olasılık gibi. Nasıl bakarsınız? Ve şansıma daha yani çıkmadan cevap geldi sekreterden. Profesör Dubois'a sordum. Pazartesi günü 3.30'da size randevu verdi. Cumartesi sabah uçuyorum. Ve pazartesi günü hiç bilmediğim şehirde A to Z London diye bir kitaptan ve metro haritasından kardeşim <laughs> işaretledi bir şekilde gittim. Tam böyle metrodan çıktım bir baktım bir çiçekçi. İki demet çiçek aldım. Birisi sekretere, birisi profesöre. Ve gittim işte beklemeye başladım. Zamanı geldi, içeri aldı. İşte sekretere verdim, inanamadı. Profesöre verdim, çok teşekkürler, akşam eve götüreceğim, eşime vereceğim, çok güzel bir demet dedi. Oturduk, bir 20 dakika konuştuk. Aynen size anlattığım gibi anlattım yani o koşullarda gelmem mümkün değildi. Ben interstisyel akciğer hastalığını bilmediğim için bir süre gelir miyim diye baktım. Olmadı, başka bir yol arayacağım. Fakat madem buradayım, sizi tanıyayım, kliniğinizi gezebilir miyim diye izin alayım istedim dedim. Dedi ki bana, Imperial College üzerinden yazışırsak o parayı almamız zorunlu. Biz sizinle Royal Brompton üzerinden anlaşalım. O parayı almayalım ama maaş veremeyiz. İşte hani konaklamanızı ayarlayamayız. Fakat sizinle beraber çalışmayı çok isteriz.
Ya 20 bin pound <laughs> kurtardıktan sonra gerisi bir şekilde hallolur diye. Tamam dedim, 9 ay gittim. Hakikaten çok özel bir deneyimdi. Yani çok zorlukları vardı tabii. Kızımı götüremedim o zaman için. Böyle bir 1,5 ay olmuştu gideli. Ev arkadaşım Türkiye'ye geldi. O arada işte annem kızımı getirdi. Onunla biraz vakit geçirdik. Böyle benimle yatıyor tabii. Özlemiş o yaşta. Böyle Zoom'lar yok görüşmek için çok nadiren. Bizimkiler kamera aldılar görebileyim diye arada bir bağlanıyoruz. Dedi ki profesör olmak zorunda mısın anne? Herhalde işte annem niye uzaktı <laughs> diye sorduğunda ona öyle demişler. Annem profesör olacak kızım <laughs> diye. Değilim dedim. Umurumda da değil. Sadece hastalarıma daha fazla faydam dokunsun diye, işimi çok sevdiğim için, onu iyi yapmak istediğim için seninle ayrı olmaya katlanıyorum. Bu bana da çok zor geliyor ama geçici olduğunu bilmek güzel. Buraya gelmenden çok mutluyum çünkü gördün burada bir yerde işte çalışma ortamını da gösterdim, bulunduğum yer. Geçici olarak buradayım, sonra yanına döneceğim. Hani ben melek olmadım, gökyüzüne gitmedim. Bir yerdeyim ve seni çok özlüyorum. Bunu gördüğüne seviniyorum. Ama geçici bir süre ve bunun da bir nedeni var. O neden için bedel ödüyoruz. Seni de bu bedele ortak ettiğim için üzgünüm ama başka çarem yoktu dedim. Sonra güzel güzel gezdi orada. <laughs> Arkadaşlar edindi. Unuttu tabii bütün o süreci. En azından arada böyle baş tarafta böyle bir şansımız oldu. Döndükten sonra az önce anlattığım hikayeler, işte çok nadir görüldüğü için tanı alamayacak kişilerin belki bir şansı olabilmenin, o akciğer yıkaması hikayesi kalbimize attıkça hasta hikayeleri kitabının da öykülerinden bir tanesi. O bana öğrettiği için hem kendi hayatını kurtardı hem ondan sonra birçok kişinin o yararı sağlamasını ve şimdi bizim ekipte herkes asistanlarım falan da bilerek uzman oluyorlar buradan. Şöyle söylüyorum, her başarılı doktorun arkasında ona güvenen hastalar var. Ama bu güveni inşa etmek işte işin sanat kısmı. Hem olayın biyolojisine hakim olacaksınız ki bunu yapabileceğinize ikna edeceksiniz insanları. Boş bir güven olmamalı. Ya pardon pardon ben de kendimden çok emin duruyordum ama yapamadım işte buraya kadarmış deme şansınız yok. Sağlıkla uğraşıyoruz. O güveni tahsis ettikten sonra da yine iletişimle, işte açıklıkla, netlikle kendinizi ifade ederek götürebileceğiniz bir süreç. İçinde böyle çok küçük anlar var. Şimdi bulunduğunuz yerden bakınca belki ben hayal ettiğiniz yerdeyim, olur mu olmaz mı tahmin edemediğiniz yerdeyim ama hepsi böyle başlıyor. Sadece o yol ayrımlarında durun, içinizi dinleyin. O size nereye gideceğinizi söyleyecektir. Üşenmeyin, hayır cevabını <laughs> kabul etmeyin. Başka bir yol bulmak için başka fırsatlar neler olabilir? Çünkü ben bunu yürekten istiyorum, bu benim hayalim dediğinizde yol da size yardım ediyor.